Aras Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi olarak vatandaşlarımıza aydınlık bir gelecek bırakma hayaliyle başlayan yolculuğumuzda iki bin on üç yılında Kiler ve Çalık Holding bünyesine girerek şahlanışa geçtik. Erzurum, Ağrı, Ardahan, Iğdır, Bayburt, Erzincan ve Kars olmak üzere yedi il, elli sekiz ilçe, dört bine yakın köy ve mahallede kaliteli ve kesintisiz enerji için çalışıyoruz. Her geçen gün artan sorumluluğumuzu yerine getirebilmek için kendini sürekli yenileyen, dinamik, müşteri memnuniyetinde sürekliliği ilke edinen deneyimli kadromuzla hizmet bölgemizdeki milyonlarca müşterimizin ışığı oluyor, yaşam koşullarını iyileştiriyor ve geleceğine yatırım yapıyoruz. İş sağlığı ve güvenliğinden taviz vermeden eğitilen personelimizle daha güçlü olduğumuzun farkındayız. Saha çalışmalarımızdaki yenilikçi çözümlerle de işimizi ilerletiyoruz. İstikrarlı büyüme trendini sürdüren küresel bir marka olabilmek için on bir ile ve dört ülkeye olan komşu konumumuzla ülkemizin en zor ve ikinci büyük coğrafyasında göstermiş olduğumuz büyüme hızımızla sektörde öncü olmak için tüm enerjimizle ilerliyoruz. Sürdürülebilir gelişim için yaptığımız iki buçuk milyar T L'lik teknik ve teknolojik yatırım, aydınlatma çalışmaları, bir milyar T L'lik bakım çalışmasıyla her geçen yıl arıza sayımızı düşürüyor ve meydana gelen arızaların giderilme sürelerini azaltıyor ve yalnızca ülkemizde değil, Avrupa'daki dağıtım şirketleri arasında da en iyisi olma hedefine her geçen gün daha fazla yaklaşıyoruz. Son bir yılda dağıtım şebekemizin yüzde ellisine bakım yaparak tedarik sürekliliği endekslerinde yüzde otuz iyileşme sağladık. Her yıl için planlanan doksan iki milyon T L bakım bütçesiyle dağıtım şebekemizin her alanında iyileştirmeler ve güçlendirmeler yapılması sağlanmaktadır. Hayata değer katma vizyonuyla hareket ederek kayıp kaçak oranlarını her geçen yıl düşürmeyi başardığımız Ar-Ge çalışmalarımızla ödüllere layık görüldük. sekiz yılda iki buçuk milyar T L'lik yatırım yaptık. Müşterilerimizin kesintisiz ve kaliteli hizmet alabilmesi için elli iki milyon T L yatırım yaparak uzaktan izleme ve kontrol sistemleri olan SCADA merkezimizi kurduk. Merkezimizi kesinti yönetim sistemi iki milyon, lojistik takip programı bir milyon, reaktif güç sistemleri on dokuz milyon, teknik kalite izleme iki milyon, iş gücü yönetim sistemi üç milyon, çözüm merkezi beş milyon, coğrafi bilgi sistemi otuz sekiz milyon, T İ H SCADA izleme sistemleri bir milyonla entegre hale getirip bu sistemlerle sektördeki trendleri takip eden değil, trendleri ortaya koyan şirket olma vizyonumuzu öne çıkardık. Operasyonel kalitemizi arttırmak, müşterilerimizin kesintisiz ve kaliteli enerji kullanabilmelerini sağlamak için her yıl birçok Ar-Ge projesini hayata geçiriyoruz. Bu projelerimizden birisi olan Akıllı Dağıtım Trafosu Tasarımı Projesi, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ve E P D K tarafından ürün geliştirme kategorisinde birincilik ödülüne layık görüldü. Elektrik dağıtım şirketleri arasında yine bir ilki gerçekleştirerek I S O elli bin bir Enerji Yönetim Sistemi sertifikası ve müşteri temsilcisine bağlanmak isteyen müşterilerimiz ortalama bir saniyede müşteri temsilcisine bağlandığı çözüm merkezimizde I S O on sekiz bin iki yüz doksan beş iki bin on yedi Müşteri İletişim Merkezleri standardıyla diğer sekiz adet uluslararası geçerliliği olan standartların sertifikalarını alarak entegre yönetim sistemlerinin performansını sürekli iyileştirmeyi hedeflemekteyiz. Kurum kültürümüzde benimsediğimiz çevre bilinciyle saha ve ofis çalışmalarında sıfır atık hedefini projelerle destekliyor, doğamıza olan sorumluluğumuzu yerine getirmeyi amaçlıyoruz. Üniversitelerdeki bilimsel potansiyeli sahaya aktararak değere dönüşmesine katkıda bulunmak, öğrencileri Ar-Ge inovasyon çalışmalarına yönlendirmek ve sürdürülebilir işbirliğini sağlamak amacıyla yedi ilde sekiz üniversite ve bir tematik liseyle imzaladığımız işbirliği protokollerimiz ve Aras Akademi çatısı altında yıllık yüz bin saat verdiğimiz eğitimlerle sürekli gelişmeye devam ediyoruz. Aras EDAŞ olarak en yüksek zirveleri, aşılmaz yolları geçip mücadeleyi bırakmadan müşterilerimize hizmet götürürken, bizler gibi mücadeleyi bırakmadan hayallerine yürüyen sporcularımızın daima yanında oluyor ve birlikte başarılara imza atıyoruz. Hayatın her anını aydınlatmak, hayatın her alanında yanınızda olmak için tüm gücümüzle çalışıyoruz. Doğunun ışığı daha çok parlayacak. Aras EDAŞ. Enerjimiz her şeye yeter.